Ben mutant zombilerden kaçıyorum. Mutant zombileri hiç sevmiyorum. Beni görüyorlar. Beni görmeyin lütfen abi. Diyorum ama ben de istiyorum mutant zombi olmak. Geliyor, geliyor, geliyor. Her zaman geri koşuyor. Geliyor, geliyor. Her yerden koşa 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 geliyor. Gel mutant zombi, ne oluyor sana? Gel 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 döveyim bana. Hadi gel. Hadi Minecraft oynuyoruz. Haydi gel Minecraft oynayalım. Hadi Minecraft'ta en iyi oyuncu oluyorum. Hadi Minecraft oynuyoruz. Oynuyoruz gel. Hadi gel oyuna girelim. Hadi savaşa gelelim. Hadi ne yapıyorsun mutant zombi? Gel beni de istiyorsan zombi. Sanki döveceğim bir zombi. Tam kafam bir şişko. Gel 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 mutant zombi. Nereye batacağım beni? Orada da var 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 geldi. Bum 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 geçiyorum. Hayır hayır mutant zombi geliyor. Hayır hayır mutant zombi geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bulmak istemiyorum. Aa. Mutant zombi geliyor. Bak mutant zombiden kaçışın yok. Geliyor. Oradan geliyor. Bir de bakıyorum burada da görüyorum. Bak nerede olsam mutant zombi geliyor geliyor. Kaç, kaçış yok muydu? Benim adım soygunluk değil. Çünkü siz bir mutant zombisiniz. Mutant zombi yerine örümcekler de mi öldürecek? Mutant zombi gelmesin, tırmanmak Örümcek. Haydi gel mutant zombiyi öldürelim gel. Kaçmış bak. Mutant zombilerle uğraşmak istemem bak. Hadi mutant zombiler gelmeseniz iyidir. Haydi bak. Hadi bak. Yok burada. Mutant zombiler gelecek, ben kaçmalıyım ha. Geliyorlar bak, orada bir tuzak mı o, yoksa bir güzel bir kulübe mi? Gireceğim, gireceğim, gireceğim. Giriyorum. Dıdıdın, mutant zombi yine, kaçış yok buradan. Öldüm hayır. Mutant zombiden kaçış yok. Hadi anladınız mı? Yok. Minecraft çıldıracak bu mutant zombi olduğu için oy. Hayır. Mutant zombi geliyor. Bakmak istemiyorum. Mutant zombi geliyor. Zombilerle gelecek tamamen. Mutant zombi de zombi yapıyor. Yok mutant zombi. Ah, ben bunun yanına gidiyorum. Ben kaçış yok bir yolun. Mutant zombi kaçış yok. Hadi gel bakalım mutant zombi. Hadi gel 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 savaşalım. Gel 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 savaşalım. Gel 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 savaşalım. Gel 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 savaşalım. Gel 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 savaşalım. Gel gel gelme gelme zombi. Zombiler ne havamı bozdum ay ölüyor. Değil mi oluyor? Mutant zombi savaşımız yok. Mutant zombiyle bir şeyim yok. Mutant zombi olunca hiçbir şey yapılmıyor. Dünyamız mutant zombiyle doluyor. Bedem bedem bedere yiyorum. Haydi gelin gelin mutant zombiler. Mutant zombiler geliyor. Mutant zombiler geliyor. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben çılgınlar gibi kaçıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirim açıp videoyu beğenmeyi unutmayın.